Büyükşehir Belediyesi'nin özel bir şirkete devrettiği otopark hizmetlerinde sorunlar bitmiyor. Bu kez engelliler mağduriyet yaşıyor. İldeki beş yüz engelli otopark sayısı yüz elliye indirildi. Engelli otoparkından faydalanabilmeniz için de yüzde doksan engelli olduğunuza ilişkin raporunuzun olması gerekiyor. Yanlış duymadınız, yüzde doksan engelli. Daha önce ücretsiz olan engelli otoparkları on beş dakikadan sonra ücretli. Engelliler duruma tepkili. Keşke büyükşehir olmasaydık.
Hayatlarını engelleri nedeniyle zorlu geçiren vatandaşlar bugünlerde Büyükşehir Belediyesi'nin Manpark'a devrettiği engelli otoparkları nedeniyle sorun yaşıyor. Önce beş yüz olan engelli otoparkı sayısı beş yüzden yüz elliye indirildi. Ardından bundan yararlanmak isteyenlerden yüzde doksan engelli raporu talep edildi. Ücretsiz olan otoparksa ilk on beş dakikadan sonra ücretli hale getirildi. Duruma tepki gösteren Şehzadeler Belediyesi Engelli Meclisi Başkanları Selami Pazar, Bedensel Engelliler Derneği Başkanı Yasemin Yıldız, konunun çözümü için yetkililere ulaşamadıklarına vurgu yapıyor. Yasemin Yıldız, yetkililerden yapılan yanlıştan dönülmesini istiyor.
Büyükşehir Belediye'mizin hiçbir yetkilisine de açıkçası ulaşamıyoruz. Zaten, evet, zaten bu konuda şöyle bir şey söyleyeyim, sizin de bildiğiniz gibi. Kanunumuzun doğrultusunda her zaman hakkım varsa hakkımı istemek için bütün yetkililerden desteğimi istiyorum, isteyeceğiz de. Olması gereken haklarımızın lütfen elimizden almasınlar. Çünkü bizim de bir bakanlığımız, bir pozitif ayrımcılığımız vardır. Daha belediyelerimizin duyarlı olmasını davet ediyorum.
Engelli otoparkından yararlanmak için getirilen yüzde doksan engellilik şartının tam bir trajedi olduğunu anlatan Pazar, yapılan yanlıştan dönülmesini istedi.
Engellinin raporunu götürüp yer tespiti yapıp yapılacağı yerde Büyükşehir kaldırarak tüm engellerin hepsine sıkıntı yaratmıştır. yüzde doksan üstü rapor istemektedir Büyükşehir. yüzde doksan üstü rapor olan bir kişi araba kullanamaz. Ama yüzde doksanın altındaki tüm engeller araç kullanıyor ve bunları park etme yerleri olmadığı için Manisa'da şu anda çok büyük bir sıkıntı var. Biz bunu Büyükşehir'e anlattığımız zaman bize işte istismarı engelliyoruz diyoruz. Esas istismar yapılan şey yüzde doksan rapor üstüdür.
Bedensel Engelliler Derneği Başkanı Yasemin Yıldız ise yaşananlar sonrası keşke büyükşehir olmasaydık diyor.
Biz gideceğimiz yere zaten bir saatte anca varırız. Bu bir yanlış. Arıyoruz, ilgililere hani sorunlarımızı anlatıyoruz. yüzde doksan raporu olanların, zaten yüzde doksan raporu olan bir insan zaten ara-, araba kullanamıyor, ağır engellidir. Ee, keşke büyük şehir olmasaydık. Bir yandan da iyi oldu, olduk diyoruz ama ilçe belediyelerimiz daha çok bizimle ilgileniyor.